İnsanoğlu bilsin ki Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmek bütün iyiliklerin başıdır. Bir kul eğer ki gerçekten dünya hayatından zevk ve tat almak istiyorsa iman etmeli ve Allah'a itaat etmelidir. Allahu Teala bunu ifade eden birçok ayet-i celileyi kitabında ortaya koymuştur. Nefisler karanlıklardan ancak Kuddüs olan, Kuddüs sıfatını üzerine taşıyan Allahu Teala'ya itaat etmekle bulurlar. Ona itaat ettikleri takdirde Allah Celle Celaluhu insanoğlunu karanlıklardan aydınlıklara, takva sahiplerini güzel makamlara, ki o güzel makamlar hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, daha önce hiç kimsenin şahit olmadığı cennet nimetleriyle ne yapar? Karşı karşıya kalırlar eğer ki Allah'a itaat ederseler. Allah Celle Celaluhu bu itaatin nasıl olması gerektiğini ortaya koymak için hem kitaplarını göndermiş hem de peygamberlerini göndermiş ve bizlere de son peygamber olan Hatemül Enbiya olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiş ve nasıl itaat edilmesi gerektiğini, imanın nasıl olması gerektiğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden hem vahyiyle ortaya koymuş hem de o peygamberin yaşantısıyla ortaya koymuş. Bunun niye Allah Celle Celaluhu ortaya koymuş? Ayet-i Celile'de niyecziyellezine sâ'u bimâ amilû. Bu Allah'ın kötülük edenleri yaptıklarıyla cezalandırması ve yecziyellezine ahsenu bil husnâ. İyilik yapanları da mükafatlandırması içindir. Bu inen Kur'an-ı Kerim, onun emirleri, Allah Resulü'nün ortaya koyduğu hükümler, itaat edilmesi gereken ve bu itaatin sonucu olarak kim itaat ederse mükafat, kim isyan ederse de ceza ile karşı karşıya kalacağı bir dünya hayatının içerisinde olduğumuzu ne yapıyor? Rabbimiz ortaya koyuyor. Bu dünya hayatı gelip geçici bir meta olduğunu her yaratılan bilir. Her yaratılan ama. Sadece insan değil, cinler de bunu bilir. Ve her yaratılan muhakkak ölüm denilen sona kavuşur ama ölüm denilen sona kavuştuğu zaman hesaba çekilen sadece iki zümre vardır. İnsanlar ve cinler. Ve Allah Resulü bu her iki topluluğa peygamber olarak gönderilmiş ve hükümleri net bir şekilde ortaya koyduktan sonra da nasıl yaşanılması gerektiğini de ortaya koymuş. Ve ortaya koyduğu bu ifadelerde şunu görüyoruz. Mekkeli müşrikler geliyor. Ey Muhammed, iste ne yapalım? Sana Mekke'nin önderliğini verelim. İste kadınlarımızın en güzelleriyle seni evlendirelim. İste mallarımızdan toplayalım, seni Mekke'nin en zengini yapalım.
Seni liderimiz yapalım. Ne istiyorsan verelim. Ne karşılığında? Yeter ki bizim putlarımızla uğraşma. Bizim menfaatlerimize, çıkarlarımızla uğraşma. Atalarımızdan gelen dini değiştirmeye kalkma. Halbuki onlar Allah'ı biliyorlardı. Allah öyle diyor ayet-i celilede. Sorsan onlara kainatı kim yarattı, dünyayı kim var etti diye sorsan diyor, Allah yarattı derler diyor. Onlar Allah'ı biliyorlar. Allah'ın daha önce İbrahim Aleyhisselam'ı, İsmail Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdiğini biliyorlar. Çünkü İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geliyorlar. Buna rağmen bu teklifi yaptıklarını Allah Resulü itaati ortaya koyan şu ifadeyi ortaya koyuyor. Ne diyor? Bir elime güneşi bir elime de ayı verseniz yine de davamdan vazgeçmem diyor. Vazgeçemez çünkü. Sadece peygamber mi vazgeçemez? İnsanoğlu da vazgeçemez. Eğer ki yarın güzel bir hayata kavuşmak istiyorsa, ebedi bir mutluluğa, ebedi bir saadete kavuşmak istiyorsa, insanoğlu mecburdur, cinler mecburdur itaat etmeye. İşte Rabbimiz bu itaati ortaya koyuyor ve ayet-i celilede de şöyle ifade ediyor. فَاِنْ اسْتَكْبَرُوا فَالَّذ۪ينَ, eğer insanlar büyüklük taslarlarsa diyor. Yani biz bu hükümleri ortaya koyduğumuz halde onu bir su parçasından, iğrendikleri bir sudan var etmişken, daha öncesinden topraktan var etmişken, buna rağmen büyüklenirseler, bilsinler ki اِنْدَ رَبِّكَ يُسَبِّحُونَ لَهُ بِالْلَيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ. Rabbinin yanında bulunan melekler hiç usanmadan gece gündüz Allah'ı tesbih ederler. Bu ne demektir? Ey insanlar, ben sizi var ettim ama size muhtaç değilim. Sizden daha fazla beni anan, emrime amade olan, nefisleri olmayan melekler beni tesbih etmektedir. Ederseniz de kendinize, etmezseniz de kendinize. İtaat ederseniz de kendinize, isyan ederseniz de kendinizedir diye ifade ettiği hususu ayeti celileri de ortaya koyuyor. Ne buyuruyor Rabbimiz? Men amile salihan feli nefsihi. Kim iyi bir iş yaparsa kendi lehinedir diyor. Ve men esâfe aleyha. Kim de kötü bir iş yaparsa kendi aleyhinedir. Ve mâ rabbuke bizallâmin lil abîd. Rabbin kullarına zulmedici değildir. Yani Rabbim bir kulu kötülük yapsın da ben ona eziyet vereyim, cefa vereyim, cehenneme atayım diye bir derdi yok Rabbimizin.
Rabbimiz kullarından beklediği sadece ey Rabbim sen beni var ettin, güzelliklerle donattın, nimetleriyle zevklendirdin, dünya hayatında benden istediğin kulluk için sana el açtım, yalvarıyorum Rabbim. Hatamla, kusurumla beni kabul eyle demesini bekliyor kulundan. Günahsızlık istemiyor Rabbimiz. Dört dörtlük insan istemiyor Rabbimiz. Dört dörtlük bir kulluk istemiyor Rabbimiz. Samimiyet istiyor. Efendim, samimiyet dediğimiz zaman da akla şu gelmesin. Benim kalbim temiz diyerek kurtulma şansımız da yok. Niye? Her yerin bir kuralı kaidesi var. Kulluğun da bir kuralı kaidesi var. Nedir kuralı kaidesi? Allah'a ibadet edeceksin. Verdiği nimetlere şükredeceksin. Verdiği sıkıntılara sabredeceksin. Ömrünü onun yolunda mücadeleyle geçireceksin. Ne için? Kısa bir süreyi, ebedi bir süreyi kazanmak için fırsat bileceksin. Dünya insan için bir filmin fragmanı gibidir. Kısa bir süredir. Asıl olan nerededir? Ahirettedir. Ahirette ebedi bir hayattır. Ebedi hayat sadece Müslümanlar için değil, kafirler için de vardır. Ama o ebedi hayatın içerisinde neyle karşılaşmak istiyorsak ona göre hazırlık yapacağız. Efendim ben önemli değil ya, yansak ne olur dersen yanmayı hak edersin. Orada eyvah dersin ama iş işten geçer. Mesele dünyada onu anlamak ve Allah Celle Celaluhu'ya yönelmek. Bunu yönelirken de muhtaçlı olduğunu unutmamak. Çünkü Rabbimiz Vallahu ganiyyun ve entumul fukara. Allah zengindir, siz fakirsiniz diyor Rabbim. Fakir ne demek? İhtiyaçlı, muhtaç demektir. Muhtaçlı olan sizsiniz, ihtiyaçlı olan sizsiniz. Allah zengindir, hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Nitekim Rabbimiz zaten her şeyi var etmiş. Yani ihtiyaçlı olan bir şeyi var eder mi? İhtiyacı yok ki Rabbimizin. Biz ihtiyaçlı olanların hizmetine sunmak için her şeyi var etmiş. Bizi de eşrefi mahluk yaratmış. Ey kullarım, size nimetler veriyorum. Nimetlerin en büyüğü olarak da akıl veriyorum. Düşünün. Düşünün, bu nimetleri size kim verdi? Şimdi öyle bir durumdayız ki şaşılacak halimizi ifade etmek için güzel bir örnek olacak diye ifade edeceğim. Nedir o? Biz bir iş yerimiz olduğunu düşünün. Asgari ücretli birini aldığımız zaman asgari ücrette çalıştırıyoruz adamı. Verdiğimiz paranın karşılığında mükemmel bir karşılık bekliyoruz. İşi aksamasın, düzgün iş yapsın, itaatsizlik etmesin. Eğer bunlardan istediğimiz verimi alamadığımız zaman da çok büyük bir karşılık veriyormuşuz gibi azarlıyoruz. Hatta hatta işten atıyoruz. Değil mi? Az şey verip çok şey istiyoruz. Halbuki Rabbimiz bize çok şey vermiş, az şey istiyor.
Yani biz Allah'a karşı asgari ücretle işçi çalıştıran patron gibiyiz. Rabbim bizden fazla bir şey istemiyor ki. Şimdi namaz kılıyoruz, 5 vakit namaz. Hesaplayalım. Günde kaç saatimizi alıyor? Bir saatimiz. 24 saatte bir saati Allah bizden istiyor. 23 saati bize bırakmış. O 23 saatin içerisinde kazan, rızkını kazan demiş. Ama kazanırken helalden kazan demiş. Aç kal dememiş. Helalinden kazan demiş. Dünyaya tamah etme ki ben sana ahiretin nimetlerini sunayım, cennetin nimetlerini sunayım diyor. Rabbimiz bizden az bir karşılık beklemesine rağmen bize çok cömert davranmış. Yağmurları vermiş, kar yağdırmış, güneşi vermiş. Bizim bu kadar isyanımıza rağmen nimetlerimizi elimizden almamış. Şimdi düşünün, Nemrud'un yaşadığı bir dünyada, Firavun'un yaşadığı bir dünyada ve Nemrutların ve Firavunların bitmediği bir dünyada, bu kadar zulmün, bu kadar kötülüğün olduğu bir dünyada yine de insanların karnı doyuyor. Allah bu kadar kötülüğe rağmen, bu kadar isyana rağmen yine de veriyor. Müslüman ne yapmalı? Bunu anlamalı. Demeli ki, ey Rabbim, ben aciz bir kulum, beni var eden sensin ama ben varlığının sebebini anlamayacak kadar acizim Rabbim. Hata ediyorum, kusur işliyorum, beni affet demesini Rabbim bekliyor kullarından. İtaatimiz buna dönük olmalı. Bizler Kur'an'ın emirlerine geldiğimiz zaman, Allah Resulü'nün emirlerine geldiğimiz zaman Müslümanlığımızı ifade ettiğimiz halde Allah'ın hükümleriyle hükmetmiyoruz. İsyan ediyoruz. Sonra da başımıza bir musibet geldiği zaman eyvah ediyoruz. Rabbim bunu bize niye verdi diyoruz. Sen itaat etmedin ki, sen hakkı gözetmedin ki, sen Rabbinin sana verdiğine karşılık gereklerini yerine getirmedin ki. Hal böyleyken Müslüman kendine dikkat etmeli, kendini gözden geçirmeli ve Allah Celle Celaluhu'nun rahmetine ve merhametine sığınmalı. Biz dünya hayatında bu kadar isyan olduğu yerde iyi bir Müslüman da olabiliriz. 5 vakit namazını kılan, orucunu, zekatını veren, iyi işler yapan bir kimse olabiliriz. Eğer insan Müslüman olarak bu vasıflar üzerinde taşıyor diye ibadetlerine güvenecek olsa yine kaybeder.
Çünkü Allah kulunun yaptığı ibadetlere güvendiğini görürse yaptığı ibadetlerin karşılığıyla onu karşılar. O zaman da kaybeder. Niye? Rabbim o kadar çok nimet vermiş ki kul onların karşılığını yapacağı ibadetlerle ödeme şansına sahip değil. Ne olacak? Samimi olacak, teslim olacak. Rabbim senin rahmetine sığındım diyecek. Bu neye benzer? Soğuk bir havada, soğuk ve karlı bir havada, ayaz kestiği bir havada kuşun bir ağaca, bir çam ağacına sığınması gibidir. Onun büyüklüğüne sığınması gibidir. Kul da ne yapacak? Rabbine ayaza düşmüş, artık öldü ölecek durumda olan, aciz bir durumda olan kuş gibi ona sığınacak. Onun dallarının arasına sığınacak, onun merhametine sığınacak, onun büyüklüğüne sığınacak, onun merhametine, onun affediciliğine sığınacak ki, böyle şekilde itaat edecek ki Rabbimin af ve mağfiret ettiği kulların arasına girebilsin. İşte bizler Müslümanlar olarak bunu yapmamız gerektiğini ifade ediyoruz ve Rabbimden diliyoruz ve niyaz ediyoruz ki Rabbim bizleri merhametiyle karşılasın, rahmetiyle karşılasın, af ve mağfiret ettiği kullar arasına dahil etsin diye Rabbimizden niyazda bulunuyoruz. Rabbim bizleri umduklarımızdan nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbim bizleri cennetiyle muamele gören kulların arasına dahil eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.